Gitti, hazırlandı. Gelsin bakalım. Mariam podyumda. Allah Allah. Bu ne heybet.
Ay. Nasıldı?
Çok güzel. Ben bayılıyorum.
Ben yoruldum.
Ben bayılıyorum. Ben başlayacağım. Ben kesin karar tabii ki yani.
Gerçekten mi? O zaman
Günde kaç saat çalışıyorsun antrenman?
günde şimdi buraya, buraya başladığımdan beri bıraktım.
Hı.
Ee, onun dışında yani üç saat falan çalışıyordum.
Günde üç saat.
Ee, yok, haftanın üç dört günü gidiyordum.
Günde kaç saat çalışıyorsun?
İşte iki saat diyelim.
Bir saat mi? İki saat ısındın ettin ondan sonra güzel.
Evet, evet, evet. Ee, istiyorsanız siz de bir şeyler yapın.
Ben şimdi topuklularla çok yapamam da en rahat galiba Ivana şu anda aramızda. Ayakları en rahat olan.
En rahat Ivana işte.
Yani ben Ivana, Ivana ile seni baş başa bırakayım diyorum. Hani, <laughs> hani lady ilan et falan hani böyle böyle. <laughs>
Yok bunun ya.
Yok, bu zararsız.
Toplu tabii. Topuk olması lazım.
Ama çok sert vurunca morarabiliyor.
Ay ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Gel buraya.
Şimdi.
Gel kız bakalım ne yapıyorum? Böyle bir şey mi yapıyorum?
E, e,
<laughs> Bu mu olay?
evet. Böyle hızlı hızlı.
Tamam, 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 tamam.
Şöyle, evet.
Sonra bu.
Sonra hamle.
Çok iyi. Ya bir de şöyle e, şey de yani ani sprintler de var. Şu kılıcı birbirine nasıl puan alıyoruz?
Şimdi şöyle. Üçe ayrılıyor. Benimki kılıç.
Ivana versene kılıcı. Bir, bir göstersin nasıl puan alıyoruz. Evet.
Heh.
Heh.
Şimdi kılıçta şu üst bölgeden tamamıyla puan alabiliyorsun.
Kılıç.
Ben eldivenimi unuttum. Eldiven de dahil aslında.
Hı.
<laughs> Mesela
Peki Ivana sürekli sana şunu yaptırıyoruz. Puan mı alıyor sürekli?
evet ama yani
Sen savunma yapmadığın için ama galiba.
ya şey şöyle söyleyeyim. Öyle saldırma biçimi yok aslında.
Ha tamam, nasıl yapabiliyoruz?
Ya şöyle mesela hafiften göstereyim.
Şöylesin, şöyle bir şey yapıyorsun.
Şöyle vuracağım zaman e, siz şöyle koruyacaksınız.
Ha. Ha seni
Evet, evet.
ittirmeye çalışıyorum.
Şöyle vurduğum zaman da şöyle yapacaksınız.
Şu, tamam.
Evet. Şöyle vurduğum zaman da şu.
Şu, tamam.
Kafayı.
E keşke bana söyleseydin Meryem ne yapacağımı.
<laughs>
Direkt başlat, direkt başlattılar.
Orada
Ben ne yapayım?
E hadi bir saldır bakayım.
yani bu çok
Tamam, yavaştan geliyorum.
Gel.
Şöyle geldiği zaman hayır, kafanıza vuruyorum.
Şu. Ha tamam, yukarıdan indiriyorsun, tamam.
Şöyle.
Anladım. Peki böyle bir en garde falanları bir şeyleri var bunların.
Ha, işte angard deyince şu hareket.
Başka ne deniyor? Biraz yakın tut.
Başka? Ha, angard şu.
Heh.
Pre ale deyince de başlıyor. Pre hazır ol.
Şu en garde mı?
Evet.
Hı, evet.
Pre hazır ol, ale başla.
Ale başla.
Evet.
Anladım. Peki. Şu kılıcın bir tanesi bende bir dursun da şöyle hele elimin altında.
Hemen çözdü.
Alıştırma.
Ah.
<laughs>
Kim şey programı bölerse konuşursa?
Ha, ona göre kızlar susun. <chuckles>
Vallahi bilmiyorum. Canına susayan varsa buyursun. Hadi bakalım.
Tamam.
O zaman senin bu kılıcını bir daha podyumda yürütelim.
Tamam.
Artık böylesin.
Aynen artık böyleyim.
Tamam.
Bu podyum bunları da gördü.
Daha neler görecek, dur bakalım.
Su podyumda. Evet Su Hanımcığım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, nasılsınız?
Nereye böyle?
Ee, böyle benim bir ben benim sevgilim var, doktor bir sevgilim var.
Hı?
Onun e, yemeği olacak, e, şık bir mekanda olacak. Aynı zamanda kliniğimizin ikinci yılını kutlaması yemeği olacak. Bu şekilde.
Kliniğinizin.
Evet.
Peki gel bakalım.
Selam arkadaşlar.
Evet, puanlar hemen.